Arkadaşlar herkese cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyelim. Mudurnu çayının kenarındayız şimdi. Hop kızlar, hop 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 hop. Dün her yer karlıydı. Bugün görüyor musunuz? Karşılarda kar var mı? Hava açtı. Koyunlarımızı salalım dedik çünkü baksanıza her yer yemyeşil. Bayağı bir 40 kadar koyunumuz kuzuladı. Onun için hem koyunlarımızın sütü olur hem de ot masrafından kurtuluruz. Babam şimdi yoldan gideceğiz ya. Cesur'u salmadık bugün. Bir deneme yapacağız. Kara kızı biraz alıştırmamız lazım. Cesur arabalara biraz alışkın. Önceden gittiydi o. Şşş, kızlar. Abi. Haydi bana bana. Yerler ıslak ya. Biraz da buzlu yerlerde tutmamaya çalışıyoruz. Şu karşıya geçecek babam. Şşş, kızlar hop. Ay. Şşş, kızlar. Koyunlarımızı dün salmadık ya arkadaşlar. Bugün biraz şey. Bugün hayvanlar biraz sağa sola çok atılıyor. Baba az eğlensinler burada. Az önüne gelem de. Az bir şey yesinler buraların otunu. Kızlar işte iyiyim. Bak buralar kuru. Heh. Karşıda yoncalıklar var. <coughs> Oraya geçireceğiz. Ay, geçelim mi baba hemen yoksa? Geçelim mi? Bak koyunları şu araya kadar sıkıştıracağız arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Arabalar geçiyor yolda. Buradan gelsinler mi baba?
Kara kız gel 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 gel. Çekme. Çekme. Gel kızım gel gel. Ben şu karşıya geçecek. Köprünün başına bile otlar çıkmış. Gel gel gel. Bak araba geldi hemen. Köprü ayrılmış. Arkadaşlar istediğimiz noktaya ulaştık hele şükür. Gel. Oo, buralar güzel otla ha. Koyunlarımıza iyi. Güzel giyinti, iyi süt yapar sarmaşık falan. Yavaş kızım be. Hadi kızım. Koyunlar şimdi bir illa böyle çakallık yapar. Kızım yavaş lan, bizi çiğneyecekler lan bunlar var ya. Bak kızım. Bak, bira şişelerini hep yollara atmışlar. Kara kız. Kuu. Gel de çıkma yola. Biraz da cebime fındık koydum da enerji verir en azından. Arkadaşlar işte şu tarlada, yukarıda var tarla. Oralarda yayacak bugün babam. Ben şimdi 2 kilometre yukarıya gideceğim. Lan köpek ne yapacak?
Köpeği biraz... Bak buralar 10 numara. Buralar iyi. Şimdi yolculuk köye. Arkadaşlar şimdi babamın önüne geldim. O köprüden geçmiş. Yanımda gelirken Cesur'u da getirdim. Oo Cello Reis. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Çok ayıp. Ne yaptınız kızım? Oo iyi, koyunlarımız güzel doymuş. Kızlar doydunuz mu lan? Şşt, bu daha yeni doğurdu. Şşt, kızlar yavaş. Şşt. Tamam. Gel oğlum gel. Dur şu adamın. İşte ay köpeğin ayağı topal arkadaşlar. Cesur dur oğlum. Dur oğlum, dur oğlum. Cesur'u tuttum da. Adamın köpeğine saldırmasınlar. Hem ayağı topal köpeğin. Şşt, hop kızlar. Yarı yola kadar motosikletle geldim. Ne oldu oğlum? <laughs> Dil çıktı mı lan? 2 kilometre koşunca. Şşt, yesinler baba orayı. Orada ne var? Aslanım. Koçum beyaz kaplan bu. Dur oğlum sakin ol. Arkadaşlar biraz hem akşam üzeri. Bak görüyor musunuz dengesizliği? Kuzulayan koyunlar çok önden geliyor. Gebe koyunlar da geride kalıyor. Hem biraz da sağa sola dağılıyorlar. Alamazlar gel döverim gel. Gel kara kız gel. Gel. Kara kız gel.
Gel. Ne döverim. Çok ayıp oğlum. Dur. <laughs> Gel. Gençler şöyle yol sıra gidiyoruz. Çok ayıp oğlum. Gel. Gel. Heh. Şşt. Az yesinler buraları ya. Baya. O kızım, o kızım. Şşt. Of tamam oğlum, seni seveceğiz it. Çakal Carlos. Şşt, kızım yavaş, tam anladık kuzunuz var da. Neyle doyacak o? Da gelin öne. Siz de gelin, az daha alışsınlar buraları. Şşş. Hadi. Şşş. Şşş. Gel gel baba gel, onlar gitmez gel. Önde duran mısın? Baya. Şşş. Şşş. Hadi hadi hadi. Yavaş be. Şşş. Koçlar satılık mı baba? Satılık mı koçlar? Ha? Anlamadım. Fark etmedi, ne oldu? <laughs> Ya.
Öyle diye dedi.
Ha?
Herkes öyle diyor diye.
Adam kaç tane alacakmış? Bir tane mi?
İki tane alacağım diye.
E alsaydı baba, küçüklerden verirdik. 2,5-3 liraya.
Dönüp dönüp dönür gelir belki.
Baba sen vallahi.
Mantar araya.
Şş, az önünü kıyıdan yesinler şunu. Adama desin yavaş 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 çevir. Kuzulacık oyunlara dikkat. Ufaklardan verirdik. Aa baba baba. Nereden çıkacak onlar, çıkamaz ki. Biraz zor. Ay kızıma geriye çık. Koyunlarımız nereye gitti görüyor musunuz? Bahçe. Şşş, çık geriye. Burayı. Ay küpeli. Şu küpeliler var ya. Şşş, piri, piri kızıma. Heh, aferin lan. Çakallığı. Şşş, boynuz. Ay, pış. Hadi kızım sen de gör. Şu var ya şu. Bildiğin terör örgütü mensubu şu koyun ya. Kızım ne oldu? Şşş, şşş, ay, pış. Ay, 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 ay. Şşş. Pır, pış. Salak. Allah Allah kızım. Şşş, şşş, Bak koyunumuz kalacak bahçede adam. Nereye gidiyorsun geri? Ay. Çıksın bari. Allah seni yapma. Arkadaşlar mecbur bahçeye geçtim. Hadi kızım boynuz. Gel. Gel gel fıstıkım gel. Gel. Bak. Şuradan yol olduğunu. Gel kızım gel. Hah. Yürü bakayım. Çakallık yaparsan böyle geride kalsın. Sen dua et içeride kalmadığını. Köpekler yerdi seni. Bunlar arkadaşlar bayağı maşallah 15 güne kadar doğurur bu koyunlarımıza. Bir 30 kadar koyun doğurdu. Erken kuzu her zaman için iyi bizim için. Çünkü bak görüyor musunuz? Geçen sene Mayıs'tan beri Nisan Mayıs'ta olan kuzular halen daha alıcısı yok. Kuzuların adam akıllı. Şu koca koçu versek 2,5-3 liraya alacaklar. Koyun kadar olmuş artık. Nereden baksanız 40-50 kilo. Verilir mi lan o paraya? Cesur'u da koyuverdin bu bugün de bana. Bırak geçsin ya. Bir şey olmaz. Ya alışır alışır. Bunlar köpek tutmuyor kolayından. Çanların çoğunu çıkardık. Çanların diyorum çoğunu çıkardık. İyi bir iki gün daha güneş çıksa bak koyunların göğsü geliyor.
Ben yem verdim akşam be.
Ya baba güneşli hava da iyi olur. Bak. Can.
Köpekler geçti 10 kadar.
Vallahi.
Sen 10 dakikadan dev dedim.
Ben motosikletle geldim şuraya kadar. Köpek de arkamdaydı. Amcam herhalde erken mi geldi?
Nereye?
Köye.
Ben ne bileyim.
Onun köpeği boşmuştu. Bir atıldı bizim köpeğe.
Hangi?
Cesur'a. Cesur da geri döndü, sırtından bir tuttu. Ondan sonra geri kaçtı da.
Korktu mu?
Bıraktı onu. Ben çağırdım sonra.
Ha maşallah oğluma. Bakalım şu sidikli yavaş yavaş koç olacak gibi şunlar. 1, 2 görüyor musunuz? Düzeldiler. Ufak ikinci kuzular. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bunlar bize bir şey söyleyeyim size bak. Şu kuzumuz gelişti artık, o kilosunu aldı. Şu beyazlı var ya boynuzunun önündeki. Şimdi bu kuzularımız arkadaşlar Şubat'a Mart'a kadar baktık mı ne oluyor? Şimdi Aralık, Ocak, Şubat. 3 ay daha baktık mı hem bu sürüde yayılacak. Sürü yayılmadığı zaman içeride bakacağız. Bakıyoruz zaten. 3 ay daha baktık mı şu ufak kuzularımız olacak büyük. Büyüklerimiz olacak biraz daha büyük. Size bir şey söyleyeyim mi? 5'er lira bu kuzular. Size tek o kadar söyleyeyim. Canlı 45-50 kilo gelecekler o zaman. Baskül de satsak. Zaten şu an kesim 220-230 lira. Baskül 100, 110 lira dedi hesap. 40 kilo gelse zaten 4,5 milyar. 50 kilo gelse 5-5,5. Yavaş baba yavaş. Babam koyunlar çok gidiyor diyor. Biraz sinirleniyor ama. İşte sinirlenmemek lazım. Sert çevirdik mi kuzu atıyor koyunlar. Ha, yılan sokan kuzumuz. Ben şimdi önden biraz ileriye gideceğim. Bak şu koyunumuz doğru hiç sütü yok arkadaşlar. İki tane kuzusu emledi geç zamana kadar. Bunlar da mahvetmiş onu. Derelere mi gelsinler bu?
Ne?
Şuraya.
Evet.
Derelere.
Gerisine de
Valla köpek bunlar da bir şeye bakıyor. Vay benim adamım vay.
İyi yarıştı koştu.
Çilekeş adamım.
Kayalarda iyi bir şey kovaladı.
Ne koladın adamı? Söyle. Canavar mı? Bunu da koyar bu. Gelsin hiçbir şey olmaz. Köpeğin canı sıkılıyor evin yanında. Tavşandır onun koladı belki de.
Tilkiydi kayalarda döndü.
Tilkiyi tutamaz bununla. Değil şu karşıdan geliyor. Dağ var orada.
Çoban dövmesinin böyle iyi tuttu.
Arada mı?
Her gün
Şşt, hop kızım hop. Köpeğin bacakları yamuk ha şurada gördün mü?
ne?
Cödelen köpeği.
Gancık bak maşallah davarla gidiyor değil mi aşağı?
Şey hastalığı onda.
Ne?
Fare.
Ya bu bizim ötekiler de oynuyordu. Haydut'un haylaz öyle de. Azıcık daha büyüdü mü şey yapar. Alışır. Yarın alacağız mı onu yine?
Niye?
Yine.
Yarın Tadını.
Yavru yapmasın. Cuma günü işte ya.
Cuma günü tadını.
Hı.
Cuma günü ben giderim, ne yapacaksın?
Git baba. İğne alacağız mı ona?
Ne bileyim,
Ha? Ya iniklese iyi de ama kışa denk geliyor. Bir de köpek de zayıfla. İnikler zaten ölürdür kışın da. Yeri iyi değil.
İnik kızanladıktan sonra vurun dedi.
Aynen. Ha. İyi. Ne yapıyormuş o?
Kuş var diye batırdım burada dedi. Tabi koyunları şimdi koyardım dedi.
Vallahi. Bundan oraya biraz şey kalıyor, bak buz kalıyor.
Buz kalıyor, ha, kuş
Tamam, köpek şey oldu.
Adamlar kanlıca mantara çam diye tövbe tövbe şimdi kanlı.
<laughs> Alaman'da var diyeceksin.
İki tane delikanlı. Bu yol nereye çıkar dedi. Bu hazinenin olduğu yere çıkar dedi. Bunlar da böyle gittiler amına koyayım.
<laughs> İyi yapmış. Diyedin mantar bak ta şu karşıdaki beyaz var ya, dağ diyeceksin. Karlan altında kakılı var. <laughs> Ben önden gidiyorum bu motorla.
Adam adalıymış.
Önüne çıkarım.
Nereye?
Ben motorla geldim.
Arkadan yavaş yavaş getir motorunu.
Köpeği tutmak istemez mi?
Hı?
Köpek.
Ne?
Amcamın köpeğinden saldırırsa. Ama davarın önüne çıkarsa fena tutarlar. Kancık da tutar ya bu sefer. İkisi tutarsa gerdirirler.
Vallahi tabii giderler, bağlı köpeği tutar.
Yok be, bağlı köpeği tutmaz.
Giderler bak.
Bağlı köpeği tutmaz bu ya. Bak davar yarısı ötte yarısı berde. Gel kızım gel. Koyunlar gezdi mi sütü olur gene ya. Bunlar da kazınma hastalığı var köpekte. Ben çıkayım bu yukarı kadar, önümüze gene gelirim. Ha? Arkadan mı geleyim?
Ya hala sadece burada beklersin, orada şöyle gitti ya.
Arkadaşlar koyunlar şu dere ağzına gitti. Orada biraz palamut ağaçları var ya. Onlardan palamut yemeye çalışıyorlar. Cesur da orada köpek var. Ona artistlik peşinde. Bak. Adamın kapısının önüne kadar gidiyor. Da. Bak. Kokusunu bırakıyor köpek.
Arkadaşlar bak işte erkek köpek farkı. Artistliğini yapıyor. Tamam oğlum, kral sensin. Anladık. Hah, Cello da. Şşt, kızlar. Bu Merinos doğurdu hain. Kuzusunu emzirmiyor. Agalar, köpek size bir şey söyleyeyim mi? Maşallah. <clears throat> Tip olarak ince ama boyu var köpeğin de. Çok sert. Çok sert, hızlı bir köpek. Cello'nun kankisi o. <laughs> Dişi. Kara kız bilmiyorum, görürse tokatlar mı? Şu köpeğe bak, bak, bak. Arkadaşlar. Bu köpek bayağıdır var abimizde. Bak. Şşt. Ay kızım. Kızım zorla mı yedireceğiz ya? Dişi nerede? O dursun orada. Bak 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 bak. Cello ile kanki olmuş ama şeye alışamadı. Cesur'u daha yeni görüyor. Cello kankan mı lan o senin? Ha? Manita mı yaptı şerefsiz? Oğlum. Kız gel. Gel. Çok insancıl o. Gel kara kız gel. <laughs> İşte döverim. Gel. Kara kızı tutacağım. Adamın küçücük köpeğini belli olmaz. Ha? Ha? <laughs> Tam tipi tip ya. Bir şey yapmaz bir şey yapmaz bunlar.
İşte arkadan kov bir ben kovun köpek arkada bir adımız geri çeviriyor.
Kim?
O şey.
Geri mi çeviriyor? Vay şerefsiz köpek. Koyunları kovalıyor ha.
Onlar o da sarı da atlıyor oradan.
Aa. Desene tam boyuna göre değil ha. <laughs> Hemen çok uyanık köpek ha. Sen git bakayım. Şurada kuyu gibi bir şey var. Hemen ona bakacağım. Koyun belli olmaz, kaçabilir. Bir de şu diğer arkasına. Biraz dur. Bakıyoruz, temiz. Belli olmaz bak, sarmaşığa. Sarmaşığa takılabilir buralarda. Gördünüz mü koyun nasıl takıldı? Gel. Dur kızım dur. Kızım kafayı nasıl soktun sen buraya? Hı? Gel. Bir tanesi de topal olmuş. Ne oldu ki ona? <clears throat> Tamam baba, geliyorum. Allah Allah, koyunun bacağına bir bakmalı. Koyunun ayağı topallıyor bu. Boynuzunun. Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar sağlıcakla kalın.